Hah geldiler. Hoppa.
Ne oldu oğlum? Basit gibi çağırdın bizi.
Hadi soyun ajanlar. Bu gece burada kalıyorsunuz.
O niye?
Nöbet tutacağız abicim. Kızların, apartmanın, hatta İstanbul'un güvenliği bize bağlı.
<laughs> Bir dakika abi, bir dakika. Bora burada kalacak diye korkuyoruz desenize şuna.
Tabii ki.
<laughs>
<laughs> Ne korkacağız ajan? Aşk olsun. Tabii siz korkuyorsanız anlarım. Kaçmak için bahane bulmanıza gerek yok. Tabii önde izliyorsanız o başka.
Mert, biz çok korkuyoruz abicim.
Evet, ben çok korkuyorum abi. <laughs> Ne diyorsun oğlum? Tamam kalacağız.
Kalırız abi.
Yani kızlar için çok sevindim. Olur da benim başıma bir şey gelirse siz bakarsınız onlara değil mi?
Kesin kızlar için sevinmişsindir abi. Hadi anladık abi, hadi hadi.
Misafir önden.
Kalırız oğlum hadi.
Sen!
Yine mi ben ya? Ha, ben biliyorum, çapraz sorgu mu yapacaksınız?
Arkadaşınız çok Amerikan filmi seyrediyor galiba. Bora'nın ev arkadaşıyla sorunları var mıydı?
Çok zor yerden sordu ya.
Bilmiyorum.
Nasıl yani?
Ya bilmiyoruz komiserim. Biz Bora'yı sadece birkaç haftadır tanıyoruz.
Çok ilginç. Yani hiç tanımadığınız bir adamı eve aldınız öyle mi?
Aa, evet öyle yaptı.
Peki Altay'ı?
Onu biz almadık eve.
Evet. <laughs>
Yani biz onu görmedik, tanımıyoruz, bilmiyoruz.
Ama şahitler öyle demiyor. Altay'ın bir kızla ilişkisi varmış. Sakın o. Sen olmayasın.
Yok canım.
Peki. Bora'yla senin aranda bir ilişki olabilir mi?
Biz arkadaşız. Yani kardeş gibi. Öyle bir arkadaş.
Sakın oltaya gelmeyin. Boşa atıp dolu tutturmaya çalışıyor.
Evet.
Bunlar Bora'nın eşyaları mı?
Hı, evet. Yalnız sizin arama izniniz var mıydı?
Ay salak salak. Siz onu aldırmayın. O bazen Amerika'da yaşadığını zannedebiliyor.
Salak. Sus. Ya arama izni yoksa? Sus.
23 Nisan bayramı için sınıfımıza 36 bayrakla 9 fener astık. Toplam kaç bayrakla fener astık? Hadi bakalım. Artı 9. Kaç eder?
6 ile 9, 5, elde var 1, 45.
Aferin. <laughs>
Füsun teyze, bizimkilerde bir gariplik var. Sanki benden bir şey saklıyorlar gibiler.
Gariplik mi? Hiç fark etmedim. Nasıl yani?
Ben de anlamadım. Sabah Korkut abi acayip laflar etti.
Normal. Korkut abin işte.
Akşam dayım beni zorla sana gönderdi.
Olur mu öyle şey? Niye zorla olsun? Ben rica ettim Zeynep bende kalsın diye.
Biliyor musun, sende de bir gariplik var.
Bende mi? Ay yok canım. Düz fön çektirdim saçlarıma. Onu mu diyorsun?
Eve geldiğimde beni karşında görünce şaşırdın. Şimdi de dayımdan rica ettim diyorsun.
Nereden çıkarıyorsun karamelim böyle şeyleri? Yorgunluktandır herhalde. Ben bir duş alayım geçer. Sakın evden dışarı çıkayım deme.
Bunların hepsi tuhaf ama neyse, ben çözerim.
Bu makine de Bora'nın mı?
Yo hayır, o benim.
Peki bunları sen mi çektin?
Aa. Hayır, bunları Bora çekti.
Ya demek Bora çekti bunları. Çok ilginç.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Bunlardan haberiniz var mı?
Ne çekmiş?
Bunlardan haberiniz var mı?
Aa! Aa, çok kilo almışım.
Ya inanmıyorum ya.
Kızlar, son derece tehlikeli bir sapıkla karşı karşıya olabiliriz.
Aa, sapık.
Ay evet olabilir.
Aa, ay bize bir koruma falan vermeyecek misiniz?
Demin söylediğim gibi arkadaşınız çok Amerikan filmi seyrediyor.
Ya.
Evet.
Bunu delil olarak alıyorum, haberiniz olsun. İyi akşamlar.
Ya makineyi götürdü.
Seni götürmeden dua etsene. Sarışın.
Ya ama o benim makinem.
Sus. Vermişsin sapağı makineyi.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.